Evet arkadaşlar, herkese selam, ben Onur. Bugün sizlerle yeni gelen Brawl Pass Plus'ın alınıp alınmayacağına dair konuşacağız. Ee, bildiğiniz gibi iki yüz kırk lira gibi bir zam geldi Brawl Pass Plus'tan gördüğünüz gibi. Bugün bunu konuşacağız. Yani eski Brawl Pass'e göre daha mı iyi, daha mı kötü, alınır mı alınmaz mı? Öncelikle baktığımızda alttaki yolda her böyle dört kademede, yirmi beş kademede, yirmi sekiz yaklaşık olarak e, hesabıma göre bin beş yüz gibi bir kredi var. Kredi miktarını azalttılar. E, ve yaklaşık olarak iki tane mega kutu ve beş tane kaos hediyesi gibi bir miktar var. Alttaki yol pek iyi değil ama Brawl Pass gerçekten bayağı öne çıkıyor eski Brawl Pass'e göre. Mesela kaynak anahtarları, kostüm anahtarları, savaşçı anahtarları çok fazla ve savaşçı anahtarlarıyla ucuz bir şekilde karakter alabiliyoruz. Bu gayet çok iyi bir şey yani. Kostüm anahtarlarıyla Kenji sezonundan itibaren diğer tüm kostümleri alabiliyoruz. Ee, ve yani zam miktarı yaklaşık iki yüz yirmi lira. Gerçekten acayip çok bir zam. Ama ödüller gerçekten çok daha iyi. Şimdi öncelikle alttaki ücretsiz peste eskiden çok daha fazla kredi vardı. Ama şu an biraz azaltıldı bildiğime göre. Kostümü iki tane kostüm seçeneği oluyor artık. İstediğimizi seçebiliyoruz yani Brawl Pass'te. Bu da iyi bir şey. Ama dediğim gibi fiyatı gerçekten çok fazla arttı. Buna göre, hesabıma göre yani Brawl Pass Plus'ta çok bir şey yok diyebilirim. Yani avantajı ne? bin beş yüz işte mücevher veriyor mesela. En fazla yüz elmas veriyor başta. Onun dışında pek bir Brawl Pass Plus'ın bir de ünvanı var. Onun hatta ünvan Plus istiyor mu? İstemiyormuş. Yani Plus almaya bence pek gerek yok. Ben yine Plus aldım tüm ödüllerden yararlanmak için. Tüm karakterlerim full değil. Uzun bir ara vermiştim oyuna okuldan, okul yüzünden. Yani dediğime göre Brawl Pass Plus yerine düz Brawl Pass üç yüz lira ve üç yüz lira için acayip iyi. Gerçekten yani Plus'a hiç gerek yok. Tabi durumu olanlar Plus alabilir ama durumu olmayanlar ve nadiren alanlar için söylüyorum. Brawl Pass'in normalini almak şu anda Plus'ını almak, almaya göre daha karlı bir şey. Çünkü yani arada yüz yirmi lira gibi, yani çok büyük olmayan ama büyük bir fark var. Ve yüz yirmi lirada ödüllerin yani bence çok daha fazla değişmesi gerekiyor ama Plus burada yani bir tık sönük kalıyor bu fiyata göre. Yani zaten şu başta Plus şeyleri var. Gördüğünüz gibi üstünde mor işaretler var. Yani Plus avantajı var. Diğerlerinin zaten hepsi düz Brawl Pass. Yani kaynaklar düz Brawl Pass'te Yani daha değebilir fiyatına göre bence. Onun dışında Buffy anahtarları veriyor Brawl Pass ama yani dediğime göre normal Brawl Pass'i almak bence Plus'a göre biraz daha avantajlı. Yani durumu olmayanlar ya da durumu daha az olanların Brawl Pass'i almasını tercih ederim. yüz yirmi lira bazıları için yüksek miktar olabilir. Bazıları için normal bir miktar olabilir. Alabilirler. Ama yani bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Çok kişi soruyordu. Yani Brawl Pass artık zamlandı, fiyatına değer mi diye. Öyle bir video çekmek istedim. Herkese görüşürüz. Sağlıcakla kalın.